Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Hill Climb Racing oyununu hileli indireceğiz. İlk önce Google'a giriyoruz. Ondan sonra ben yazdığım için şunu yazıyorsunuz. Hill Climb Racing Android Oyun Kulübü. Ben tıklıyorum. Siz yazıp ara tuşuna basabilirsiniz. İlk sonuca tıklıyorsunuz. Geliyorsunuz, geliyorsunuz ve buradaki buna basıyoruz. Oyuna devam diyoruz. Geliyoruz ve burada böyle dört tane link var. Ben size hangisini indireceğinizi göstereyim. Bunu indireceksiniz. Üstüne basıyoruz. Bastıktan sonra burada altı saniye bekledikten sonra burada oyun indiri var. Basıyoruz. Devam ete basıyoruz. Böyle olduğunda korkmayın arkadaşlar. Burada böyle çarpı var. Daha önce hiç gördünüz mü bilmem. Buna basıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar mavi tuşa tıklıyorsunuz. Ama eğer mavi tuş olmazsa sizde, bende olmuyor. Şu yazıya basılı tutuyorsunuz böyle. Ondan sonra burada bağlantıyı indir var. İndiye basıyorsunuz. Ben indirmiyorum. İndirdikten sonra arkadaşlar üstüne basın. Şu üstte çıkacak da bu uygulama böyle yüklendi. Basın. Yükle deyin. Ondan sonra siz eğer açmadıysanız dışarıda Google'dan indirilen uygulamaları, Go ayarları o sizi ayarlara götürecek. Ayarlardan o seçeneğe tıklıyorsunuz. Yükle diyorsunuz, yükleniyor. Ve bu kadar arkadaşlar. <coughs> Bugün sizlere şu uygulamayı yükledik. Bunu. İnşallah videomuzu sevmişsinizdir. <coughs> Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız. Görüşürüz arkadaşlar.